İlke TV ekranlarından herkese merhabalar. Bugün İstanbul Avcılar'dayız ve yurttaşlara soruyoruz. Bu ülkede yaşamak size nasıl hissettiriyor ve nasıl bir Türkiye'de yaşamak isterdiniz? Nasıl bir Türkiye'de yaşamak istersiniz?
Ömrümün üçte birini çaldı bu hükümet. 61 yaşındayım. Son 21 yıldır çektiğimiz rezaletin, kepazetin haddi hesabı yok. Çok yorulduk, çok.
Nasıl geçti sizin için bu son 20 yıl?
Çok kötü geçti. Yani bu hükümet gelmeden önce ev almışım, araba almışım, arsa almışım, kenara döviz koymuşum. Ama bu hükümet geldikten sonra olanı yedim, hiçbir şeyim kalmadı. Yani çok kötü. Belli kişiler çok zengin olurken orta sınıf yok edildi bu ülkede.
Şimdi o birikimi yapamaz mıydınız?
Mümkün değil. Mümkün değil. Mesela keşke birkaç tane de daha daire alıp da çocuğa atsaymışız. Nasıl olsa kazanıyoruz diye pek öyle daireye borca girip de almadık. Girseydik çok rahatlıkla fazla ev sahibi olabilirdik. Ama şu anda ben bakıyorum, oğlum mühendis, bilgisayar yazılımcısı. İnan bana aldığı para standartların üstünde olmasına rağmen yaşam standardı da ona göre, arkadaş çevresi ona göre aldığı paraya yetmiyor. Bırak ev almayı, arabayı değiştiremiyor. Yani.
Peki şimdi her gün kötü bir haber duyuyoruz.
Ya çok üzücü.
Ekonomi zaten cabası. Sizde de böyle bir güvensizlik, endişe var mı? Bu sabah da uyandığımızda acaba ne felaket görürüz gibi.
Vallahi güvensizlik üst seviyede. Yani ki bunlar kasıtlı yapmıyorlar tabii ki. Yani burada böyle bir suçlama yapılmaz. Ama basiretsizlik var, liyakat yok, denetim yok. Özellikle belediyeler, yerel yönetimlerle genel merkezin aralarındaki bir sorunlar halka bağlanıyor. İşte bu en son Allah rahmet eylesin bir sürü arkadaşımız öldü. Nedim Türkmen'i de çok yakından tanırdım meslektaşımız olarak. Yani çok üzüntü içerisindeyim. Eminim AK Partililer de üzüntü içerisindedirler. Ama niçin böyle oluyor? Bir şöyle bir düşünmeleri gerekir. Bir yerde bir eksiklik var. Bu eksiklik nedir kardeşim? Oturun tartışın. Muhalefetle bir araya gelin. Muhalefet düşman değil ki. Onlar seni yönlendirecek bir grup. Herkes birbirine fikirlerini ortaya koysun. Mutlaka olumlu bir şeyler çıkacaktır yani ortadan.
Sizce biz böyle felaketlerden bir ders çıkarıyor muyuz?
Yok, hayır. İnanın 3 gün konuşuruz, 4. gün unutur gideriz. Böyle çok kötü bir toplum olduk ki. Yani çok çok kötüyüz. Mesela ben Avrupa'ya çok çıktım. Orada insan, yabancı dilim de var. Çok insanlarla konuşuyorum. 70 yaşın mesela en son Fransa'da İsviçre sınırında bir köy var.
Belediye 70 yaş üstü için şey yapmış ya, tango eğitimi. Düşünebiliyor musun? 70, 80, 90 yaşındaki insanlar oturmuşlar, dans ediyorlar, eğleniyorlar. Bizimkiler evine ne yemek götürecek? Akşam acaba yemek yiyebilecek miyiz? O dertteler. Nasıl oluyor böyle bir düzen? Yani çok kötüyüz ya. Hala anlamamak mümkün değil bunu. Niye böyle? Ama bazı ben iyi miyim? Allah'a şükür. Yani ben kendi adımdan bahsetmiyorum ama toplumun genelinde ciddi anlamda düş var. Evet. Teşekkür ederim.
Valla herkes hoşgörülüydü. Herkes birbirini kardeşçe seviyordu. Hiçbir ayrışım yoktu. Ama şimdi herkes birbirine ötekileşmiş. Yani farklı bir Türkiye geldi. Yani maddi olarak zaten yani şu kalabalık boş bir kalabalık. Yani her anlamda çöktü Türkiye. Yani zihniyet çöktü, kültür çöktü. İlk öğretimlerdeki o andımız kalktığı andan itibaren, TC'ler söküldüğü andan itibaren yani bir hani kırmızı çizgileri vardı Türkiye'nin. Şu an kırmızı çizgileri yok. Kesinlikle yok. Her şey tam tersi oldu. Yani o beğenilmeyen belki Türkiye şu an özlenilen bir Türkiye oldu. Burada Türklerden daha çok yabancılar geziyor. Veya onların birinci sınıf hakkı varken bizim ikinci sınıf veya çok ötekileştirilmiş bir durumumuz var. Yani ne söyleyebiliriz ki? Sadece çok üzgünüz.
Sabah uyandığınızda bugün acaba ne gibi bir felaketle karşılaşacağız? Endişesi taşıyor musunuz bu ülkede?
Ya bugün yani sabah uyandığımda maddi olarak daha kötü ne kadar gidebileceğiz? Yani bu bir sebzeden, meyveden, bir geçimden, bir elektrikten, aklınıza gelen her şeyden. Bugün daha her şey ne kadar zamlanacak? Veya daha ne kadar hani zor günler bizi bekliyor? Bunları düşünüyoruz bir anne olarak ya da bir ev hanımı ya da bir vatandaş olarak biz bunları düşünüyoruz.
Sizce iyiye mi gidecek, kötüye mi gidecek?
Vallahi yani daha kötüye gidecek muhtemelen. Yani şu anda konuşulan herkes susturuluyorsa özellikle hani şu anda sosyal medyada ya da Türkiye gündeminde konuşulan, çok konuşulan şeyler hapse atılıyorsa, tutuklanıyorsa, gözaltına alınıyorsa iyiye gidilecek diyebilir miyiz?
Nasıl bir Türkiye'de yaşamak isterdiniz?
Abla vallahi güvenilir bir Türkiye'de yaşamak isterdim ben. Böyle herkesin eşit olduğu, böyle layık bir Türkiye'de yaşamak isterdim açıkçası.
Şu an öyle değil mi sizce?
Değil. Ya Allah sokağa çıkmaya bile korkuyoruz yani. Böyle bir Türkiye'de yaşanılır mı sizce? Görüyoruz cinayet.
Neyden korkuyorsunuz? Neyden endişe ediyorsunuz?
Ya her yer şey yani tinerci falan dolu olduğu için yani korkuyoruz. Yani dışarı çıkamıyoruz. Ailemiz izin vermiyor yani kısacası. İstediğimiz gibi gezemiyoruz. Yani zar zor izin alıyoruz. Yani kaçmak zorunda bazen kalıyoruz ailemizin evden. Öyle oluyor.
Siz öğrencisiniz sanırım.
Öğrenciyiz.
Gelecek kaygınız var mı?
Var abla.
Gelecek kaygısı derken abla maddi durumdan dolayı şey yani geçinmekte bile zorlanıyoruz. Nasıl üniversite okuyacağım, nasıl ev tutacağım onlar geliyor yani.
Şimdiden bunları mı düşünüyorsunuz?
Evet.
Peki sizce nasıl bir meslek hayatınız olacak? İlerideki hayatınız nasıl olacak? Ümitli misiniz?
Ya üniversite okuyacağım ama kesin ondan sonra kasiyer olacağımı düşünüyorum. Öyle öyle aklıma geliyor. <laughs> Aklıma öyle geliyor.
Kadınların, çocukların ölmeyeceği bir ülkede yaşamak istiyorum. Türkiye'yi ne hale getirdiler görüyor musunuz? Çocuklarımız ölüyor, kimseye emanet edemiyoruz. Öyle bir ülkede yaşamak istiyorum.
Şu an öyle değil mi Türkiye?
Ya şu an öyle değil. Ya çocuklarımız hiç kimseye güvenemiyoruz, dışarı çıkamıyoruz, okula gönderemiyoruz doğru düzgün. Ya ülke başını aldı gidiyor. Kemal Atatürk'ün kurduğu ülkeye bakar mısın? Ne hale geldi? Şu gençlerimiz, üniversite okuyan gençlerimiz çöp topluyor, çöp. Benim çocuklarım ya, bir üniversite okuyan çocuklarım şu an fabrikada çalışıyor. Asgari ücret alıyor. Asgari ücrete zam yaptılar. Ama marketler uçuyor. Niye ben çocuğuma bir ayakkabı alamıyorum? Niye bir garip? Ya o kadar çocuklar var ki çöpten gidip ekmek topluyorlar. Yazık günah değil mi? Ben sadece bu ülkeden çocukların ölmeyeceği, çocukların ölmeyeceği, çocukların ölmeyeceği, insan kadınların yolda rahat yürüyeceği bir ülke istiyorum.
Devam edin siz.
Kadınlar artık özgür bir hayata kavuşsun ya. Eşlerinden bu hiç tanımadığı bir insan çıkarıp kadını öldürüyor ya, böyle bir şey var mı? Böyle bir ülkede yaşamak istemiyoruz.
Ben nasıl bir Türkiye'de yaşamak istediğimi söylersem öncelikle kimse bunu kabul etmeyecek. Çoğu insan kabul etmeyecek. Çünkü bizde, bizim Türk toplumundaki gerçekten büyük bir ahlaki çöküntü var bizde. Bunu yanlış anlamasın kimse. Siyaset üstü konuşuyorum. Tarafsız konuşuyorum. Yani suçlu olana, hani suçlu olana, hırsızlık yapana, hani dolandırıcılık yapana suçlu gözüyle bakmıyoruz da neden sen nasıl paranı kaptırırsın, sen nasıl böyle bir şey yaparsın diye bakıyoruz. Bu çok yanlış bir şey. Allahu Teala demiyor ki ayetinde hırsızlara karşı dikkatli olun, dolandırıcılara karşı dikkatli olun demiyor. Çalmayacaksın diyor. Kul hakkı yemeyeceksin diyor. Öldürmeyeceksin diyor. Ben daha çok herkesin birbirine saygı duyduğu, hepimizin görüşlerimizi saygılı bir şekilde, efendi bir şekilde paylaşabildiğimiz bir ülkede yaşamak isterim. Mesela ben bir görüşlerimi söylediğim zaman herkes bana sen, yok sen LGBT'lisin, sen vatan hainisin, sen şusun busun diyorlar. Ama demiyorlar ki ne demek istiyorsun. Hepimiz sadece kendi görüşlerimizi doğru olarak biliyoruz. Başkalarının görüşlerine saygı duymuyoruz.